Merhaba, ben bugün yemek tarifi vermeyeceğim. Bir değişiklik yapalım istedim. Yani tost makinesi aldığımız zaman, almak istediğimiz zaman araştırmak nasıl olduğunu görmek istiyoruz. Onunla ilgili bir video çekmek istedim. Emsan'ın tost makinesini aldım ben. Şimdi birlikte paketi açacağız. Trendyol'dan aldım. Bakalım nasıl çıkacak, gönderim nasıl olmuş. Daha sonra işte nasıl kullanılacağını falan anlatacağım. Paketimizi açalım. Yani ben de kullanımını bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Sanırım kilitleme yerleri var. Biraz açmakta zorlandım bilemediğim için. Şurada bir kilit işareti varmış. Ben onu fark etmedim. Şuradaki mandallarla makinemizi kilitliyoruz. Plakalarımız bu şekilde çıkarılabilir plaka. Şöyle düğmesi var, ısı ayarı var. Şimdi ben plakalarımızı söküp yıkayacağım. İlk kullanacağımız için yıkamamız gerekiyor. Daha sonra yağlı kağıtla denemeyi düşünüyorum. Bakalım olacak mı? Yağlı kağıt koyup üzerine tostu yapmayı düşünüyorum. O şekilde çekeceğim. Şimdi ben plakalarımızı yıkayacağım.
Tost makinamızın arkasında yağ haznesi yok. Onu fark ettim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde yeri var ama yağ haznesi yok. Oraya küçük bir tabakla falan destek yapabilirsiniz. Şu mandallar makinamızı kilitlediği gibi aynı zamanda da makinenin düz bir şekilde ızgara konumu almasını sağlıyor. Makine 2000 watt. Plakalarımız granit. Dışı ve yanları sert plastik. Tutma yerimiz de sert plastik. Şimdi fişe takacağım ve ısıtacağım makineyi. Düğmesinden açtım. Şöyle ayarından da yükseltiyorum. Bakalım. Isınmasını bekleyeceğiz. Makinemiz ısındı. Yağlı kağıt koyup denemek istiyorum. Tost ekmeğiyle 6 dilim tost ekmeği alabiliyor. Biraz yağ süreceğim. Yağsız da yapılabilir. Isınması güzel ve çabuk ısındı. Ben yumurtalı ekmek de denemek istiyorum. Biraz sucuklarımızı pişirelim. Makine ağır, çok bastırmaya gerek yok. Biraz daha pişirelim. Gördüğünüz gibi biraz sucuklarımızı pişirttirdim. Kaşarımızı da ilave ediyorum. Şimdi onun yanına yumurtalı ekmeklerimizi de ilave edeceğim.
Evet, tostlarımız pişti. Bu şekilde. Yumurtalı ekmek ve yanında biber de kızarttık. Keserek göstereyim tostun çıtırlığını. Makinamızın fiyatı 435 TL. Bu şekilde. Afiyet olsun.